Herkese selam dostlarım. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Zooba oynamaya devam ediyoruz. Biriktirdiğim kasalar var arkadaşlar. Ve bu kasaları açıp içlerinden neler çıkacak acaba çok merak ediyorum. İlk olarak ücretsiz bir kasamız var. Onu açalım bakalım ne çıkacak. Bir tane Bruce verdi. Güzel. Jeton verdi. Devam. Şimdi diğer kasalara geçelim arkadaşlar. Ve bir bronz alet kutusu açıyoruz. Larry verdi bir tane. Güzel. Jeton verdi 43 tane. Devam ediyoruz. Bir bronz alet kutusu daha açacağız arkadaşlar. Bunda ise ne verecek? Bir tane Bruce verdi. Ne kadar jeton veriyor? 48 tane. Zümrüt kutumuz var, kasamız var arkadaşlar. Onu çok merak ediyorum. Bu arada domuzcuk kumbaramızı doldurmaya başarmışız. Bunu bir açalım bakalım. Bunda ne varmış? 44 mücevher varmış içinde. 150 de jeton varmış. Bunu açmak için de 40 mücevher istiyor. Mantıklı. Yani 40 verip 44 alacağız. Karlı bir iş olacak bizim için. Evet, 44 tane mücevher verdi. 50 tane de jeton verdi. Şimdi 3. bronz alet kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bunda bakalım ne var. Nitro yay. Güzel. Öyle kullandığımız öğelerden. Ve son olarak da daha bir tane daha ücretsiz kasamız gelmiş arkadaşlar. Ona da bakalım içinden ne çıkacak. Larry çıktı. Güzel. Ücretsiz kasadan bir tane Larry almamız güzel oldu. Şimdi Zümrüt'e geldik arkadaşlar. Bunu çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuzdur umarım. Bir Zümrüt kasa açıyoruz arkadaşlar. Aç. Oo, bayağı afilli bir şey oldu lan. Oba, Molly verdi. En çok sahip olmak istediğim şampiyonlardan bir tanesi de arkadaşlar Molly. Ve bu sandık açılımı bitti zaten. Bundan sonra hemen arkasından bununla ilgili bir maç yapacağım ve videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda 30 tane Bruce vermiş yani. Bu da bir bayağı bir şey yani. 888 tane de jeton verdi. Çok güzel arkadaşlar. Zümrüt kasa bayağı bir şey veriyormuş. Domuzcuk gene dolmuş. Domuzcuk 132 mücevher veriyormuş ama bizim bunu açmamız için yeterli mücevherimiz yok. Biz o zaman ne yapalım arkadaşlar? Hemen maç atmaya geçelim. Evet hocam, şimdi maça girelim bakalım nasıl yapacağız bir görelim. İlk defa tabii Molly oynayacağım. Bakalım nasıl oynanıyormuş. Ve adaya düşmüşüz. Bu adada bak oğlum koruma beni sal ya. Allah Allah. Kardeş benim salacağım mı artık? Bak adada tek başımayız ha. Bir sen varız bir ben. Niye kavga ediyoruz ya? Şu öl de bir canına can ver ya bana. Bu can çok önemli arkadaşlar. Aa bak burada da bir rakibimiz var. Kardeş beni bir sal ya panda kardeş. Tamam tamam sen kralsın ya, ben gidiyorum tamam. Biraz item almam lazım arkadaşlar. Yoksa çok fazla bir şey yapamıyoruz. Oha, adam vurdu bana ya. Bana güzel zıplıyor, görüyor musun? <laughs> Bu çok güzel ya bu Molly. Yani kaçarken falan bayağı işimize yarayacak yani. Zaten bir anda adamlar çıkıyor. Aha zürafa kardeş. Zürafa mı?
Neyse tamam, seninle fazla uğraşmayalım. Çalıdan çalıya bombalayalım kardeş. Evet, şu ana kadar herhangi bir kill almadık. Bekliyoruz. Aha zürafa burada. Yukarıdaki tilki. Ha, yiyin lan birbirinizi. Ya şu çalıdan bir çıkın artık birader be. Amma sıktınız ya. Üçümüz de bir çalı tutmuşuz. Bak bak bak, bana da dönüyor ya. Ama vurdu, damage attı ya. Aha zürafa uyuyakaldı. Ne yapıyorsun kardeş? Zürafa uyudu. Aha canı çok az. Aha. Aa aldım. Vallahi aldım. Tilkide sıra. Hadi be, canı çok az lan, can almaya çalışıyor. Oğlum kaçsana manyak ya. Zaten canın çok az kalmış, o kadar hasar yemişsin. Gelmişsin bir de item toplamaya çalışıyorsun. Bu arada arkadaşlar yanımda dolaşan küçük Molly'de benim toplayamadığım... Aa bak bu panda hala burada ya. Bu manyak ya. Burayı zapt etmiş ya. Tamam kardeş sen kal burada. O topluyor yani. Onu fark ettim bu arada. Bak geliyor mesela, senin yerine topluyor. Bu çok güzel bir özellik. Hop Leri kardeş. Teşekkürler. Şu canı alabilir miyiz? Alamıyoruz. Tamam. Şunu atalım. Şu cisime dönüşen şeyi alalım. Bazen yılan olmamız gerekebiliyor arkadaşlar. Şu ana kadar 3 killimiz var beyler. 3 tane gerçek oyuncu aldık. Koruma yok. Tabii koruma aldığın zaman da yazıyor. O Leri'yi sıkıştırdım. Oha ıskaladım. Kanka ıskaladın. Tamam seni de aldım. Çok güzel. Bazen cisme uğrayıp beklememiz gerekebiliyor arkadaşlar. Şöyle sandık falan alıyorsunuz. Güzel, çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Ben çok sevdim yani. Sürekli oynuyorum boş kaldığım zamanlarda. Orada bir zürafa var ama burada da bir aslan var. Yalnız bu aslan çok sıkıntı ya. Ya bu panda hala buralarda dolaşıyor. Bu panda nasıl oynuyorlar? Onu da anlayamadım. Zannedersem böyle bir kitliyor. Ondan sonra ateş ediyor falan. Öyle biraz garip bir şey var. Yalnız benim de zıplayarak kaçma işte böyle özelliğim var. Abi aslan hiç durmuyor ya. Bu çok sıkıntı ya. Yakın mesafe dövüşçüsü. Biz de uzak mesafe dövüşçüsü. Baksana abi. Abi beni sal ya. Oha nasıl bir atış o? Bak yine vurdu bana uzaktan, görüyor musun? Ne yapacağız? Bu adam açmış oku bizi bekliyor birader. Ölür müsün ya? Aha. Tamam. O öldü. Panda öldü. Aslan aldı ama aslan bayağı sıkıntı abi. Oba oturdu. Aslansın. <laughs> Aldım onu ya ama baksana ölmüyor ya, nasıl canı varsa. Ama canı çok az kaldı derken can bastı. Bu arada ben cisimlerin içerisine girebiliyorum herhalde. Baksana burada bekliyorum. Gölge gibi bir şey oluyorum. Yalnız Molly'yi çok beğendim ya. Çok hızlı. Arkadaşlar hız çok önemli benim için. Hızlı olsun, az vursun ama hızlı olsun abi. Ve 2'ye 2 kaldık arkadaşlar aslanla. Baksana abi adam nasıl geliyor üstüme ya. Ben bunu yenemem ki. İmkansız ya. Çok zor yani. Nasıl kazanacağım abi? Adam yakın mesafe dövüşçüsü. Alan küçücük oldu. Zaten çok fazla hasar vuracak bana. Hadi bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hop. Kaçıyorum ama yok ya.
Aldı adam beni ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine de güzel bir maçtı bence. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma da abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.